Böyle bir şey gördüğünüzde genelde ben yapamam mı diyorsunuz? Birlikte ördüğümüzde ne kadar kolay olduğuna inanamayacaksınız. Ve evet, bunu sen de yapabilirsin. Bu organizer minik sepete ben gözlüklerimi koyuyorum. Bazen yüzüklerimi. Bazen sadece masamda durması bile bana mutluluk veriyor. Şimdi gelin adım adım nasıl ördüğümü birlikte görelim. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız için kartlar bölümüne tığ işi teknik çalışmamızı bırakıyorum. Öncesinde bu videoya göz atmaları daha faydalı olacaktır. Bu çalışmamızı bu şekilde penye iple yapacağız arkadaşlar. Ve örgümün dokusunun biraz tok durmasını istediğim için bu şekilde 8 numara bir tığ kullanıyorum. 5 mm arkadaşlar tığım. Süslemede kullanmak için bu şekilde koton bir ip kullanacağım ve kilitli gözlerim var. 2 adet. Bakın bu şekilde. Sepetimin büyüklüğünü ayarlamak için arkadaşlar ben gözlüğümden yardım alıyorum. Gözlüğümün genişliğinde zincir çekerek başlayacağım. Yalnız bilinenden biraz farklı bir zincir tekniği kullanacağım. O yüzden bu noktaya dikkat etmenizi istiyorum. 50 santim bir fazlalık bıraktım. Bu şekilde bir tane zincir çektim. Bakın ikinci ipi tığıma dolayıp iki ilmeği tek seferde örüyorum. İpimi doluyorum. Tek seferde örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar ben toplamda 14 adet zincir çekiyorum. Bu tekniği ilk defa görenler videoyu biraz yavaşlatarak izleyebilirler. Bu arada bu zincir tekniğini örgü çanta tasarımlarınızda kullanabilirsiniz. Çanta saplarında ya da çanta askılarında çok rahatlıkla uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok şık duruyor. 14 adet zincir çektikten sonra arkadaşlar sık iğne yaparak kenarlarından öreceğiz. Fazlalık ipimi sağlamlaştırmak için bir zincir çektim. Şimdi sık iğne yapacağız arkadaşlar. Bakın tam olarak şu zincir kanadına bir tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı noktaya bir tane daha sık iğne yaparak burada bir tane arttırma yapıyorum. Bu şekilde arttırmamı yaptım ve hemen bir sonraki zincir kanadına bir sık iğne yapıyorum. Ve devam ediyorum. Geri kalan bütün zincir kanatlarına, tek lobuna yani bu şekilde sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Sıra sonuna kadar 14 zincirin üzerine 14 adet sık iğne örüyoruz arkadaşlar. Evet, kamera arkasından sık iğnelerimi tamamladım ve köşe noktasındayım. Burada bir tane arttırma yapıyorum. Tekrar aynı noktaya bir tane daha sık iğne örüyorum. Bu şekilde bir tane arttırma yaptım. Ve bir arttırma da hemen karşısına karşılık gelen zincirin başına yapacağım. Bakın tam olarak şuraya Bir tane daha arttırma yapıyorum. Yani aynı zincir deliğinin içerisine iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde köşedeki iki tane arttırmamı yaptım. Geriye kalan 14 tane sık iğneyi örerek sıra sonuna geleceğim. Yani arttırma işlemini sadece köşe noktalarda yaptık arkadaşlar. Daha sonraki sıralarda da yine köşelerden yapacağız. Geri kalan bütün sık iğneleri zincir boyunca sık iğne olarak örerek sırayı tamamlıyoruz. Yine kamera arkasından sıra sonuna geldim ve köşe noktasındayım. Bakın arka taraf bu şekilde görünüyor. Hemen şurada bir tane arttırma yapıyorum. Yani aynı zincir deliğine bir tane daha sık iğne yaparak arttırmamı tamamlıyorum. Başta ve sonda birer tane arttırma yaparak köşede toplamda iki tane arttırma yaptım. Şimdi çizgi oluşmaması için bu tekniği kullanıyoruz arkadaşlar. Bir üst sıraya geçmek için. Bakın bu şekilde dikkat edin. Ve şimdi diğer ilmeği de alıyorum. İkisini tek seferde örerek bir üst sıraya çıkıyorum. Bakın ilk sıramızı bu şekilde tamamladık. Arkada da böyle tok bir görüntü oldu. Delik oluşmaması için bu zinciri kullandım arkadaşlar. Normal zincirle de yapabilirdiniz bunu. Hemen fazlalık ipimi keseceğim. Evet, temiz bir görüntü oluşmasını istiyorum. Bakın harika bir dokusu var. Evet, hemen bir sonraki sıraya başlıyoruz. Yine artırma yapacağız burada. Bu kez zincirin iki kanadına da batıyoruz. Gösterdiğim şekilde yine aynı noktaya bir sık iğne daha yaparak artırma yaptım. Şurada da bir tane daha artırma yapacağım. Bir tane sık iğne ördüm. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne örüyorum. Ve geriye kalan 14 ilmeği normal şekilde örerek sıra sonuna geliyorum. Yani bu noktada artırma yapmadan ilerledim. 14 ilmeği 14 sık iğne olarak ördüm. Sayalım. Burada artırma yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. ilmekteyiz. 14. ilmekte bir tane artırma yapıyoruz arkadaşlar. Evet, 14.'yü ördük ve bir tane artırma yapıyoruz.
Bakın artırmamızı yaptık. Bir sonraki ilmeğe de bir tane arttırma yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha. Evet, arttırmalarımızı bu şekilde devam ediyoruz. Bir tane daha arttırma yapıyorum. Aynı noktaya bir sık iğne daha yapıyoruz. Böylece ard arda 3 tane arttırma yapmış oluyoruz ve geri kalan 14 ilmeği örerek sıra sonuna geleceğiz. Bakın arttırma yaptığımız noktalar, köşeden 3 tane arttırma yaptık ve geri kalan bütün ilmekleri sık iğne olarak örerek sıra sonuna geldim. Birlikte sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 tane sık iğne ördük. Şimdi hemen bitirmeden önce şu noktada bir tane arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha ve bu şekilde ikinci sıramızı tamamladık. Ve bir üst sıraya geçmek için hemen sıramızı kapatıyoruz. Ama nasıl kapatıyorduk? Dikkat edelim. Evet, ilmeğimizi arkaya alıyoruz. Sıkıştıralım ipimizi. Bu şekilde bakın çizgi oluşturmadan bir üst sıraya çıkıyoruz arkadaşlar. Ve şu iki ilmeğin arasından tığımı geçirerek ipimi aldım, ilmeğimi taktım ve ikisini tek seferde örüyorum. Bu şekilde arkadaşlar ikinci sıramızı da tamamladık. Hemen gözlüğümle ölçü alıyorum. Evet, gayet güzel ilerliyoruz. Üçüncü sıramızdayız. Burada yine arttırma yapmaya devam ediyoruz. Son bir kez daha arttırma yapacağız arkadaşlar. Aynı noktaya bir tane daha sık iğne örüyorum. Birinci arttırmamı yaptım. Hemen bir sonraki zincir başına ikinci arttırmamı yapıyorum. Tekrar aynı noktaya bir sık iğne daha ördük. Ve üçüncü arttırmamı yapıyorum arkadaşlar. Bu noktada bir tane daha arttırma yapıyorum. Aynı noktaya sık iğne örerek ve ard arda 3 tane sık iğne ördük bakın. Pardon, 3 tane arttırma yaptık ve geri kalan 14 ilmeği bu şekilde ördüm. Doğru ilerlediğimizden emin olmak için sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Evet, 14 ilmeğimi ördüm. Şimdi artırmamı yapacağım.
Evet, bu noktaya bir tane arttırma yapıyorum. Evet, arttırmamı yaptım. Bir sonraki ilmeğe de bir tane arttırma yapıyorum. İkinci arttırmamı yaptım. Hemen bir sonraki arttırmamı yapıyorum. Yani ard arda 6 tane arttırma yapacağız arkadaşlar. Üçüncü arttırmamızı yaptık. 4, 5 ve son arttırmamı yapıyorum. 6. arttırmamı da yaparak son arttırmamı tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın köşemizde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane köşe noktasında arttırma yaptım ve geri kalan 14 ilmeği örerek diğer köşeye geliyorum. Kamera arkasından ben sık iğnelerimi ördüm. Bakın şu nokta son artış yaptığımız yer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 adet sık iğnemi ördüm. Tekrar arttırma yapmaya bu noktada da devam ediyorum. Ard arda 3 tane arttırma yaparak sıramızı tamamlayacağız. Birinci arttırmamızı yaptık. İkinciyi yapıyorum. Ve bakın şu noktaya bir tane daha arttırma yaparak sıramı tamamlıyorum. Evet, tekrar sık iğne yaparak üçüncü arttırmamı da yaptım. Ve sıramızı tamamladık arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 bu köşe noktasında da 6 tane arttırma yapmış olduk. Ve sıramızı bu şekilde kapatıyoruz. Gözlüğümle son kontrolümü yapıyorum. Evet, tam olarak istediğim büyüklükte. Ve şimdi artık artırma yapmadan kenarlarını öreceğiz arkadaşlar. Kısaca taban çalışmamız bu şekilde arkadaşlar. Bunu çok farklı projelerde de kullanabilirsiniz. Çanta tabanlarında ya da patik tabanlarında. Şimdi organizer sepetimizin ikinci aşamasına, kenar kısmına geçiyoruz. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bakın bu şekilde ilmek alıyorduk bir üst sıraya çıkmak için. İlk ilmeğimizi de tığımıza alıyoruz ve burada bir tane sık iğne yapıyoruz bu şekilde. İkisini de ördük. Bu noktada sık iğnelerimizi örerken bakın arkadaşlar, zincirlerin kendi yönümüze bakan kanatlarını öreceğiz sadece. Tek kanatlarını örüyoruz yani bu şekilde.
Sık iğnelerimizi sadece tek kanat üzerine kuracağız. Bakın, bütün zincir kanatlarının sadece kendi yönümüze bakan kısmını öreceğiz. Bu sıranın tamamında bu teknikle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yapmaksızın sadece bakın şu kendi yönümüze bakan zincir kanatlarının üzerine sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Bu teknikle örgümüzün kenar ve tabanını birbirinden ayıracak bir doku oluşturuyor olacağız. Bakın tam olarak bu şekilde bir doku oluşuyor. Ben kamera arkasından sıramı tamamlayıp dönüyorum arkadaşlar. Sıramı tamamladım. Bakın bu şekilde köşelerimizde bir doku oluştu. Hemen bir üst sıraya geçiyoruz. Bakın yine çizgi oluşmaması için bu şekilde ilmeğimizi içeriden dışarıya doğru çekiyoruz. Ve bu şekilde ilmek alarak bir önceki ilmeğimizi de tığımızla alıp ikisini tek seferde örüyorum. Son sıramızı örüyoruz arkadaşlar. Burada her iki zincirin kanadına da batıyorum bu şekilde. Bakın her iki kanadını da alacağım. Normal sık iğne yaptığımız gibi yapacağız. Bir önceki sırada sadece o doku çizgisini oluşturmak için öyle yaptık. Şimdi bütün zincirlerin üzerine birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün zincirlerin üzerine birer tane sık iğne yapıyoruz arkadaşlar. Farklı hiçbir işlem yapmaksızın sıramı tamamlayarak dönüyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Bakın ben istediğim büyüklüğe ulaştım. Yani kenarlarını ben iki sırada tamamladım. Daha derin bir sepet örmek isterseniz bu teknikle örmeye devam edebilirsiniz. Hemen örgümün kenarını kapatarak süsleme kısmına geçeceğim arkadaşlar. Bu noktada yün iğnesinden yardım alıyorum. Dilerseniz tığla da devam edebilirsiniz ama ben bunu daha büyük bir kolaylık olarak görüyorum. Bakın nasıl yaptığıma dikkat edin.
Bu şekilde iki ilmeğin arkadaki iki ilmeğin arasından geçiriyorum. Yani üstteki zincir dokusunun aynı şekilde görünmesini sağlamak istiyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar dikişimizi saklamaya devam edeceğim. Hemen örgümün içerisinden yürüterek fazlalık ipimi kesiyorum. Bu şekilde örgü sepet modelimizi tamamlamış olduk. Şimdi süsleme kısmına geçelim. Örgümde hayvan figürü çalışmak istediğim için kilitli gözlerimi bu şekilde taktım ve arkasından mühürledim arkadaşlar. Çakmakla erittim yani. Bununla ilgili detaylı videolarımızı da görebilirsiniz. Çok fazla vaktinizi almadan kulakları nasıl ördüğümü göstermek istiyorum. Kulağı örecekken arkadaşlar gözü hiza alarak 1, 2, 3, 4, 5. ilmekten ipimi bağlıyorum. Bakın bu şekilde ipimi sabitliyorum. Hemen bir zincir çektim. 1, ikinci ilmeğe arkadaşlar trabzan yapacağım. İpimi aldım. Bir ilmek yani bir zincir atladım. İkinci zincir tepesine trabzan yapıyorum. Bu noktada sayarak ilerleyelim arkadaşlar. Aynı noktaya 6 tane trabzan yapacağız. 1, ikinci trabzanımızı yapıyoruz. 2, tekrar aynı noktaya üçüncü trabzanımı yapıyorum. 3, tekrar aynı noktaya 4, tekrar aynı noktaya 5, son kez 6. trabzanımızı da yaparak bakın bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane trabzan yaptım. Ve bakın arkadaşlar 1, ikinci yani gözün hemen üzerine karşılık gelen zincirin başına batıyorum.
Bu şekilde kulak oluşturmuş olduk. Daha önce trabzan yapmamış olan arkadaşlarımız burayı yavaşlatarak izleyebilirler. Hemen bu noktada arkadaşlar ben yine yün iğnesinden yardım alarak ipimi hem sağlamlaştıracağım hem de gizleyeceğim. Arka taraftan bu şekilde ipimi yürüterek bakın düğüm yapmaksızın ipimi bir müddet bu şekilde örgümün içerisinden yürüterek saklıyorum. Evet, fazlalık gelen kısmını da bu şekilde keserek tertemiz bir görüntü elde ediyoruz. Evet, aynı kulağın simetrisini oluşturmak için arkadaşlar şimdi bu gözümüzün üzerine karşılık gelen zincir başından ipimi sabitleyerek kulağımı yapmaya başlıyorum. Bir zincir çekerek ipimi sabitledim. Hemen ipimi aldım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincir tepesine trabzanımı yapıyorum. Evet, sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde ard arda aynı noktaya 6 tane trabzan yaptım. Bir zincir atlıyorum. İkinci zincire kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. İşte bu kadar. Hemen bir önceki kulakta yaptığımız gibi yün iğnemizle ipimizin fazlalık kısmını arkadan örgünün içerisinden gezdirerek saklıyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde tertemiz bir görüntü elde ediyoruz. Bakın ne dikiş izi, ne birleştirme, ne fazlalık ip. Harika değil mi?
Ve son olarak amigurumi ipiyle oluşturduğum şu şekilde minik burun figürünü de yerleştirerek örgümü tamamlıyorum.
Kamera arkasından dikişimi de tamamlayıp dönüyorum. Bugünkü örgü projemizin sonuna geldik. Çalışmamızı nasıl buldunuz? Eğer bu tarz içerikler ilginizi çekiyorsa her hafta kanalımda yepyeni trend örgü projeleriyle yayında oluyorum. Çalışmalarımızı faydalı buluyorsanız videoyu beğen butonuyla desteklemeniz ve yorumlarınızı paylaşmanız beni çok mutlu eder. Ayrıca fikirleriniz çok çok kıymetli benim için. O nedenle soru ve önerilerinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.